Kıymetli arkadaşlar merhaba. Evet, refleksoloji uzaktan eğitim sistemimiz içerisinde muhteşem bir modül var. Aslında bu birleşik bir modül çünkü hem temel refleksoloji eğitim uygulama videolarını hem de ileri düzey master refleksoloji eğitim uygulama videolarını kapsıyor. Kıymetli arkadaşlar, eğer temel refleksoloji düzeyinde bir bilgi beceriye sahip iseniz bunu ileri boyuta taşımak ve daha profesyonel bir seviyeye mesleki anlamda kendinizi aktarmak istiyorsanız bu modül tam size göre. İçerisinde 400'e yakın eğitim uygulama konu anlatım videosu var. Tekrar arz etmek istiyorum. Tüm uzaktan eğitim sistemi katılımcıları yüz yüze süpervizyon uygulama çalıştaylarına pratik yapmak amacıyla birden fazla katılma hakkına sahip. Dolayısıyla arkadaşlar, eğer refleksolojiyi daha mesleki anlamda üst seviyeye taşımak, kendinizi daha donanımlı bir terapist haline getirmek istiyorsanız bu modül tam size göre. İleri düzey Master Refleksoloji modülü. Evet, sizleri bekliyoruz. Sağlık ve esenlikler diliyorum.